Evet, şimdi P G Art Gallery'nin e, direktörüyle beraberiz. Ne söylemek istersin bize?
Merhabalar, Esengül Çelik ben, P G Art Gallery'nin direktörüyüm.
Evet.
Ee, on üç yıldır P G Art Gallery ile birlikte yolculuğuma devam ediyorum. Ee, şu anda da Art Show'da on altı sanatçımızla birlikte birlikteyiz.
Birlikte. Evet. Bunun için nasıl bir şey düşünüyorsunuz? İnanılmaz bir dayanışma oldu değil mi? Galericiler ve sanatçılar bir arada.
Evet. Evet, ilk defa yirmi dört galeri bir araya gelerek, e, bir etkinlik gerçekleştirdiler. E, bizim standımızda on altı sanatçımızın, e, birbirinden farklı tekniklerle ürettikleri çalışmalar yer alıyor.
Bu bir dayanışma temalı, bir birlik olma temalı.
Evet.
O yüzden çok umut verici ve olumlu.
Evet. Kesinlikle.
Ben de burada sizinleyim ve e, sanatçılarınızla beraber e, P G Art Gallery olarak e, çok güzel bir röportaj yaptık. Biz bunu nerede yayınlayacağız peki röportajlarınızı?
Ee, biz bu röportaj serisini P G Art Gallery'nin YouTube hesabında yayınlıyor olacağız. Sizler de oradan bizleri takip edebilirsiniz. Bu serimize devam ediyor olacağız. Sonraki sergilerimizde de çalışma sanatçılarımızın üretimlerini izleyiciye daha iyi aktarabilmeleri için bir fırsat sunmuş olacağız.
Beraber Rıza. Evet. Yakında zaten çok güzel sergilerimiz olacak değil mi?
Evet, sergilere de bekliyor olacağız.
Onu bekliyor olacağız.
Yine Naz'la röportajlarımız devam ediyor olacak.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki bu ailedeyim diyorum size. Sevgiler kocaman. P G Art Gallery'ye de çok sevgiler. Hepinizi çok seviyoruz.
Biz de seni.
İyi ki varsınız ve burası çok güzel bir okul.
<laughs>
Onun için iyi ki onlarla beraberim.
İyi ki. <laughs>
Merhabalar Ayşegül'cüğüm. Öncelikle bu ışık kırılmaları nereden çıktı? Bize anlatır mısın?
Çok tipik bir deney vardır. Düz beyaz ışık bir prizmadan geçer ve onu renklere ayırır. O işte prizmayı ben üretiyorum ki farklı ışık kırılmaları almak için ve bu renkleri birbirlerinin iç içe geçmesini, yani onların bir renklerin kompozisyonu, ışığın kendi kompozisyonunu almak için aslında ben bu ışık kırılmaları.
Aa, bu sonu. Evet. Peki P G Art Gallery'deki yaptığınız vitrayda bu çalışmalar
Aynen, harika. Orada da doğal ışığı kullandım. Yani güneş ışığı.
doğal ışık kullandım. Gün ışığı deyince aklıma o geldi.
Aynen. Gün ışığı olmadan biz o vitrayı deneyimleyemeyiz.
Aynen.
Ee, benim işlerimin hepsinde mutlaka bir ışık unsuru vardır.
Var.
Aynı zamanda ışık da, e, derken de aynı zamanda, e, imgeyi kıran da demek oluyor. Görüntüyü deforme eden işlerim de var. Parlak, işte ayna olan.
Aa, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Ben öyle.
Sevgiler diliyoruz.
Evet Cansucuğum, e, Bayrampaşa enginarları, bu muhteşem enginarlarınla e, Kasım'da sergim vardı.
Evet.
Ama dört tane kalan bu güzel eserlerle birlikte seni burada görüyoruz. E, ne hissediyorsun burada olmak, ne hissettiriyor sana?
Çok keyifli çünkü pozitif bir ortam, bir sürü galerinin birlikte aslında evet ilk defa bu şekilde omuz omuza çalışması çok güzel.
E, İlk defa.
O nedenle herkesin yüzü gülüyor.
Evet.
Bu pozitiflik hepimize yansıyor açıkçası. O yüzden keyifli hissediyorum.
Ee, ve ben enginarların aslında hikayesine bayılıyorum. Onu biraz anlatabilir miyiz lütfen Bayrampaşa enginarlarımızı? Çünkü bunu merak edeceklerini düşünüyorum.
Tabii ki. E, eskiden aslında Bayrampaşa'da enginar tarımı gerçekleştiriliyormuş ve oldukça meşhur.
Evet.
E, tabii bu Kinara scalumus denilen bu zeytinyağlısının aslında güzel olduğu cinsi ve Bayrampaşa enginarı bu cins.
Hmm. Evet, meşhurdur.
E, ve evet.
En güzel enginar Bayrampaşa enginarı derler ya, değil mi?
Evet, aynen öyle. Tabii hızlı kentleşmeden dolayı tarım yapılacak arazi kalmıyor. Ve daha sonra işte, e, iki binlerde kentte yeniden bir enginar furyası esmeye başlıyor ve deniliyor ki tarımı canlandıracağız.
Kalmıyor. Evet.
Tabii mümkün olmuyor arazi kalmadığı için ama heykelleri dikiliyor. E, Bayrampaşa'nın kendi tarihine baktığımızda ise daha orta sınıf hani, e, alanın oraya konumlandığını görüyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Ve, e, ben Bayrampaşa'da yaşarken ara sokaklarda hiç enginar satıldığını görmedim ne yazık ki. Ama Cihangir'e taşındım. Daha sonra orada Bayrampaşa enginarı diye ara sokaklarda satıldığını gördüm. E, burada değindiğim konulardan birisi de, yani sergide değindiğim konulardan birisi de yemek sosyolojisi oldu aslında.
Ha, evet.
Hani yemeğin de işte sınıfsal, e, bir takım işte, e, süreçlerden geçtiği ve enginarın da tabii ki kendi tarihinde de hep böyle, e, daha yüksek fiyat ve kral sebzesi gibi, işte ne bileyim, e, soylu bir sebze gibi anılmış olmasının getirdiği bazı böyle sınırlamalarının olduğunu fark ettim.
Ben geçtiği ekonomik. Düşünsene Bayrampaşa'ya gittiğinde Bayrampaşa enginarı adı ama Bayrampaşa'da bulunamıyor. Cihangir'e taşındığın zaman sokak aralarından e, gelir arttıkça, e, sosyoekonomik e, seviye arttıkça daha çok bulunabilir oluyor yemeklerde.
Evet. Kesinlikle.
Öyle bir şey oldu.
Kesinlikle. Yani böyle üç başlıkta inceledim ben. Çok mutluyum. Teşekkür ederim P G A'ya ve sana tabii ki de <laughs> bu güzel.
Ben teşekkür ederim. Evet, sana da çok teşekkür ederim. Ellerine ve yüreğine, güzel yüreğine sağlık. Derya'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, karnında ve beyinle geldin. Çok kıymetli.
Evet. <chuckles>
<laughs> Öncelikle İstanbul Havalimanı'nda e, bir eserin duruyor.
Hı hı.
Camdan bir eserin duruyor.
Evet.
Bunu bize biraz anlatabilir misin? Nerede duruyor?
Hı hı.
Nasıl şekillendi bu proje?
Evet, çok keyifli bir proje. Ben de çok seviyorum. Ee, güzel bir heykel çalışması oldu gerçekten.
E, Sanayi üç yüz on üç e, aracılığıyla aslında onlarla birlikte Kaymak Restoran için yaptığımız bir proje.
Sanayi üç yüz on üç. Aa, çok güzel.
E, mimari tarafını Sanayi üç yüz on üç üstleniyor, mimari projesini ve galeriyle birlikte e, P G Art Gallery ile bir araya gelerek bu projeyi nasıl şekillendirebiliriz?
Evet.
Böyle bir fikrimiz vardan geldiler aslında. Benim o e, An serisi e, eserlerimde kullandığım o sıçrama etkisini nasıl daha büyük, daha devasa bir e, formatta restoranın içine, ortasındaki o çeşmeye nasıl taşırız fikriyle geldi.
Evet. Peki ne kadar zamanda hazırlandı buna?
E, aslında proje e, yaklaşık böyle bir buçuk iki yıl gibi devam etti. Büyük sıçramalar olsun istedik ve bunları böyle farklı çeşmenin katmanlarını e, birimlere böldük. O birimler de e, her biri farklı bir sıçramayı, bir e, işte anı temsil etti.
Etti.
E, ve güzel bir birliktelik oldu. Çünkü çeşmenin e, oyulma ve evet çeşme de çok güzel bir çeşme aslında.
Başarılı bir proje oldu çok.
Ustamıza da teşekkür ediyoruz bu anlamda.
Evet.
E, iki eser diyelim. Hani biri geleneksel, evet, biri çağdaş eser.
Bir bütünlük sağladı, bir geleneksel eser.
E, ikisi bir araya gelerek geçmişle günümüz arasında bir köprü kurdu, bir an e, ortaya çıkarttı diyebiliriz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ediyorum keyifli sohbet için.
Sağ olun. Sen ne söyleyeceksin e, bu güzel e, eserin yaratıcısı olarak?
Ha, öncelikle çok teşekkür ederim. Benim de çok keyif alarak çalıştığım işlerimden bir tanesi.
Ben teşekkür ederim.
E, Lovers Girift Formlar serisinden bir heykelim. Aslında Lovers e, altı serisinin ikinci heykeli. E, evet, Lovers iki.
Lovers bir, Lovers iki.
E, Lovers serisinde şey sorusundan yola çıktım aslında. Bir beden diğeriyle nasıl bağ kurar? İki insan arasındaki bağın bedensel görünümünü acaba nasıl koyabilirim ortaya diye sordum.
Evet. Evet.
Ee, bu da onlardan biri. İlk Lovers'ta biraz daha karşı karşıya duran, biraz daha çatışan bir çift vardı.
Hmm.
Ee, ama bir yandan da birbirlerine dayanak olup oradan hani birini çeksen diğeri düşecek gibi.
Bu çok önemli. Bir düşecekti.
Evet, burada biraz daha yan yana durmayı öğrenmiş. Ee, bir bütün olmuş. Ee, bir yandan birbirini destekleyen, sanki böyle bir hediye paketi ya da kalbe dönüşmüş gibi.
Evet. Böyle böyle böyleler.
Aşıklar,
Aşıklar. Diğeri sanki biraz şöyle diyebilir miyiz? Love and hate durumu var gibi biraz, değil mi? Kapışma var biraz.
zaten ilişkiler de hep çok e, katmanlıdır ya. Yani evet, lovers,
Katmanlıdır ya, aynen öyle. Ama bunlar tamamdır yani.
evet, evet öyle görünüyorlar.
Birbirlerine tamamlamışlar yani. Öyle görünüyorlar.
<laughs>
Ee, peki çok teşekkür ederek sana şunu soracağım. Niye teşekkür ediyorum diyeceksiniz. E, çünkü e, yeni sergisine hazırlanıyor atölyede ve sağ olsun benim için vakit ayırdı. Tabii ki burada ama benim için de e, ayrıca bir vakit ayırdı.
Hı.
Yeni sergide neler göreceğiz? Ne gibi sürprizler bizi bekliyor?
E, sergi Mayıs ayında olacak.
Mayıs ayında olacak.
P G Art Gallery'de, Maslak Otosanayi'de.
Tabii ki P G Art Gallery'de.
E, sergide tamamen yeni işler üzerinden gidiyorum.
E, daha önce hiçbir yerde görmediğimiz şeyler olacak.
Şeyler olacak.
E, bir duvar işleriyle oynuyorum. Biraz duvarlarla oynadığım bir şey var.
Hmm.
Biraz e, böyle bir ortada e, asılı duran ve aslında interaktif de olabilecek heykeller de geliyor.
Şeyler var. Gene evet.
Evet, yine düğümler üzerinden Grid Formlar serisinden e, yepyeni işler olacak.
Gene Grid Formlar serisinden. Evet, yani Grid Formlar serisinin devamı olacak orada da ama sürpriz.
Evet.
Burada çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
P G Art ailesine de çok teşekkür ediyoruz ve e, sizlere güle güle diyoruz. Merhabalar, hoş geldin. Ee, sanatçımız Ömer, sevgili sanatçımız.
Merhaba, hoş buldum.
Ee, Voyager adlı e, bir serginden iki tane eserinle birlikte buradasın.
Evet.
Ee, ne söylemek istersin?
Şöyle, e, Voyager aslında benim yaptığım, devamlı yaptığım bir serinin ismi. Yani bir karakterim var, bir e, kendi evreni, dünyası olan bir evet hikayesi var.
Hı hı. Hikayesi.
Onu e, yaklaşık dört beş yıldır çoğaltarak devam ettiriyorum.
Devam et.
Genelde kağıt üstüne yapıyorum. Evet, e, yani pen kalemlerle tarama şeklinde.
Başarılı.
Yani kağıt üstüne e, çalışıyorum. Daha benim için konforlu oluyor.
Daha konforlu olur. Peki bu hikayeler daha devam eder mi sence?
E, yani etmesini e, diliyorum ben de.
Dileriz tabii biz.
Çok fazla fikir var ama zaman olarak tabii ki üretim e, birazcık uzun sürüyor.
Evet.
Bazen düşündüklerimi yapmak, bazen zaman mekan olarak e, netleştiremediğim <laughs> zamanlarda beni zorluyor ama devam edecek.
Ee,
O şekilde.
ellerine yüreğine sağlık diyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Merhabalar Metin'ciğim.
Merhaba.
Ee, hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Ee, bunları yememek için <laughs> zor tutuyorum kendimi ama ne yazık ki seramik bunlar.
Teşekkür ederim. Evet.
Ee, sen yirmi senedir e, seramik yapan bir sanatçısın ama sanatçı lafını çok sevmiyorsun.
Evet.
yirmi senedir aslında diyorsun içinde harmanlanıyorum, öğreniyorum, onlarla büyüyorum.
Seramik üretiyorum, evet.
E, duygularımı dışa vuruyorum. Tekniklerini öğrendikten sonra duygularımı dışa vurmaya başladım. Psikolojik boyutu da var diyorsun.
Evet.
Senden de biraz dinleyebilir miyim?
Ee, ben on beş yaşında seramik eğitimi almaya başladım ve bütün akademik kariyerim, ön lisans, lisans ve yüksek lisans, doktora hep seramik üzerine oldu ve seramik üretimiyle çok ilgilendim ve kendimi buldum. Ee, yaklaşık bir on beş sene, on senedir de torna üzerine, yani çömlek çarkında çalışıyorum. Daha önceden İngiltere, Japonya, Güney Kore gibi yerlerde bulundum.
Muhteşem.
Oradaki seramik kültürünü, e, benimsedim. Ve Türkiye'ye geldiğimde o kültürü ben nasıl kendi çamurumla, kendi toprağımla e, yapabilirim gibi e, düşünerek hareket ettim.
Hı hı.
O yüzden de kırmızı çamurla çalışıyorum. E, ve daha çok psikolojiyle ilişkili işler yapıyorum.
Kırmızı çamur. Evet. Çok kıymetli.
E, İç boşluk, insanın iç boşluğuyla alakalı e, bir temada çalışıyorum. Çünkü boşluk, Emptiness diye bir serim var.
Hı. Emptiness diye bir zaten seri var.
Bundan bir önceki, yani en son sergim P G Art'ta bununla ilgiliydi.
Evet. Bununla ilgili.
E, Cherry on the Cake'ler de o serginin ana temalarından birisiydi.
Evet, yeni sergiden gelenler. Cherry on the, aynen.
Evet, cake'ler, cake.
Cherry on the Cake'ler de aynen.
E, o yüzden insanın iç boşluğuyla ilişkili ve o iç boşluğu keşfettiklerinde kendilerini bulma ve onu ödül gibi e, bir durumu, hikayesi var. Çünkü seramik için boşluk çok önemli. Yani aslında seramik hep kullanılabilir bir formdur.
Evet. Evet.
İşte kaseler, tabaklar hep bunun gibi akıllarda yer eder ya.
Doğru. Evet.
Ki özellikle bir sanat formu olarak baktığımızda çok kabul edilebilir bir şey durmuyordu yakın zamana göre. Yeni yeni işte bu galeriler, şov, şovlar vesaire bu önemler kazandı.
Daha önem kazandı, daha kıymet kazandı seramik.
Ee, o yüzden de tamamen kendi kültürümle ve kendi yaşantımla, kendi ilişkimle şeyi iç, iç, iç içe getirip yansıtıyorum.
İç içe yansıttın. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim ilginiz için.
Çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Çok sağ olun. Çok heyecanlıyız. Ee, en sevdiğim sanatçılardan bir tanesi sevgili Macit'le beraberiz.
Aa.
Ee, bu güzel eserlerin hikayelerini anlatacağız size beraber. Daha doğrusu Macit anlatacak, ben dinleyeceğim. Geçelim mesela buraya. Bunun e- efsanevi bir e, hikayesi var. Lütfen anlatabilir miyiz?
O Gianni Versace'nin e, öldüğü günün, yani cinayete kurban gittiği günü temsil eden bir iş.
Bu da evet.
Ve o da onun katili, seri katili.
Seri katil. Seri katil pencereden bakıyor.
Aynen. E, Gianni Versace de orada işte akşam içkisini içmek için hazırlanıyor.
Akşam içkisini içmek için hazırlanıyor. Gelelim. Ee, benim arkadaşlar en beğendiğim favorilerden bir tanesi. Hepsi en beğendiğim de. Ee, bu hanımefendi uyuyakalıyor ve elinde e, bağlı bir deve var. Boynundan bağlı, tasmayla bağlı bir küçük deve var.
Evet.
Bu bize ne anlatmak ister?
Ee, bu resmin, re, bu işin adı bir, bir deve köle değildir.
Deve nedir buradaki?
Ee, e, ve zaten o uyurken de o deve e, hanımefendinin elinden gidiyor.
Bir deve köle değildir. Evet. Hanımefendinin elinden kayıp gidiyor.
Yavaşça gidiyor.
Yavaşça gidiyor.
Ee, aynen.
Teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ediyorum.
Merhabalar. P G Art Galeri'nin koordinatörüyle birlikteyiz. Sevgili Elif'ciğim, bir sürü konu başlıklarımız var. Hangisinden başlayalım? Sen en iyisini bilirsin.
İstersen Naz, ben sana öncelikle P G Art Gallery'den biraz hikayemizden bahsedeyim.
Lütfen.
P G Art Gallery doksan üç yılında Pırıl Güleç tarafından kurulmuş, aslında her dönemin dinamizmine ayak uyduran ve her dönemde kendini iç, e, planlama anlamında sürekli yenileyen bir galeri.
Yenileyen,
Gerek bölgesel olsun, gerek yaptığı projeler olsun, çalıştığı sanatçıları olsun, her dönemde bir dinamizm yakalamış ve kendini yenilemiş bir galeriyiz. Ee, hikaye Bebek'te başlıyor, sonra Tophane, daha sonra Çukurcuma, en sonunda şu an güncel yerimiz olan Maslak, yani evimizi buluyoruz.
Çukurcuma, Lajay. Evet.
Ee, kısaca P G'den böyle bahsedebilirim.
Evet, başarınızın sırrı her zaman güncel olmanız, günceli yakalamaya çalışmanız.
Evet, aslında baş, aynen öyle. Başarımızın sırrı aslında her zaman genç ve döneme e, uygun sanatçılarla bir şekilde, ama sosyal medyanın gücü, ama bundan yıllar öncesinden ikili ilişkilerin gücüyle, aynen öyle.
Evet. Ta doksan üçten beri, ta doksan üçten beri P G Art Gallery bugünümüze kadar geldi ve en önemlisi hiçbir el rehberi olmadan, e, yaşayarak, günceli takip ederek, samimiyetiyle, bütün doğallığıyla, e, sanatçıları onlara hep ailem diye hitap ediyor.
Evet.
E, ve en büyük başarınızın bu olduğunu düşünüyorum.
Öyle yani aslında her galerinin kendi içinde bir denklemi var.
İçinde, evet,
Bizim denklemimiz birazcık Pırıl Hanım'ın yansıması.
evet,
Ee, kendi denklemini dönemsel olarak çok güzel yakalayan bir galeriyiz. O yüzden de aslında her çağda var olabilmiş, doksan üçten iki bin yirmi dörde kadar güncel sanatçılarla var olabilmiş bir galeri olmamızın sebebi bu.
evet, bu çok uzun bir süre. Çok teşekkür ederim.
İçin.
Sağ olun.